Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte gördüğünüz gibi Minecraft 2 ikinci bölümünü çekiyoruz. Demin zombi vardı, bir de creeper geldi, patladı. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olduysan, like attıysan hadi başlayalım. Şöyle, bu bölümde ne yapacağım? Ev yapmayı planlıyorum. Tabi bu bölümde ev bitmeyecektir büyük bir ihtimalle. Diğer videoda tamamlanır. Bu video odun toplarım. Evin başlangıcını yaparım falan. Yaparız beraber işte. Şu kömürlerimi toplayayım. Kömür lazım olur çünkü ev aydınlatmada falan. Şöyle. Arkadaşlar PUBG Lite gelecek. Ha. Abone olduysan, like attıysan. Bunun devamı gelecek. Evet işte dediğim gibi PUBG Lite videosu gelecek en yakın sürede. Belki bu videodan sonra atarım. Belki yarın atarım, bilmiyorum. Ana. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi odun toplayacağım. Gereksiz şeyleri atalım. Gereksiz. Gereksiz şeyler. Gereksiz. Ya gereksiz şey yok ki. Mesela size atacağım ben. Şu odunları atalım. Anam değişmiş yerleri. At. Atamadık ya. Neyse şöyle atalım. Hızlıca. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi bakalım. Böyle bayağı bir odun toplayacağım. Ya evimi beyaz odundan mı yapsam yoksa bundan mı? Yok ya, ben beyaz yapacağım. Beyaz her zaman açık renkte. Açık. Aa, inek. İnkoş. Öl lan, öl lan, öl lan. Arkadaşlar biz yatak yapmış mıydık? Yatağımız var mı? Yatağımız yok. Şöyle koyun gördüm. Onu hemen keselim. Yatak yapalım. Kırmızı bir yatak yapacağım. Galiba. Yaparım kendime, acıkmışım. Şöyle yiyelim. Oh. Doydum. Beyaz odun. Heh, beyaz odun gördüm. Seni gördüm. Vay. Beyaz odun. Şöyle kıralım. Hatta şöyle yapalım. Çubuklar şöyle şurada dursun. Ha. Nereden çıktı ya? Korktum. Neyse. Allah korktum ya vallahi. Gel bakayım. Şöyle beyaz odun. Beyaz odunu şuraya alacağım. Beyaz odun. 11 tane toplamışız. Galiba diğer videoda da toplamışım. Yok mu beyaz odun ya? Yukarıda mı var? Allah Allah, beyaz odun yok ya. Heh, buldum seni. Buldum beyaz odun. Hop. Şöyle hemen hızlıca toplayalım. Evimizi yapalım. Dediğim gibi bu videoda kesin bitmez. %100 bitmez bu videoda ev.
Diğer videoda tamamlarız. Bayağı da inek var ha burada. Bir zırh yaparım kendime. Bir zırh çekeriz en kötü. Zırhsız olur mu? Olmaz, madene falan ineceğiz. İn. Şuralarda da gördüm. O koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Gördüm seni de. Seni de gördüm. Aa, hızlı hızlı keselim. Şöyle. Hayırdır bilen. Oh, gelmiş. Şöyle bayağı toplamam lazım. Bir 30 tane falan. Ki rahat bir set yapayım. Set derken yap. Hop şöyle. Yukarıda da gördüm ben. Neredeydi o? Aa, Allah Allah, kayboldu. Aa. Tövbe tövbe. Nereye gitti deminki? Seni gördüm inek. Kaçamazsın. Oo, hem acıkıyoruz. Baya neden acıkıyorsam baya acıkıyorum ben anlamadım. Demin yedim, yine acıktım. Şöyle hızlıca hop. Allah, çıkalım. Hızlı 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 hızlı, acele etmeden. Hızlı hızlı diyorum, acele etmeden diyorum. Nasıl bir an <laughs> ağlayacağım ya. Yine neden kaçıyorsun kardeş? Öl bakayım. İşte bu kadar. Aferin. En akıllı inek bu oldu. Kaçmadı. Hop. Ay, heh, aldık tamam. Şöyle bir bakalım inek var mı diye. Şöyle. Hop şöyle bakalım. İnek. İnek, sadece inek. Ne kadar da deri toplamışız. 6 tane deri toplamışız. İyi ya. İyi olmuş yani. Güzel yani, yeter. Şöyle hızlıca çıkalım. Yine acıkmışım baksanıza ya. Ne? Aç adam aç. Spiderman aç. Spiderman neden açsın? Neyse. Beyaz odun, beyaz odun. Şuraya doğru gitmek istiyorum. Şu taraflara doğru. Of. Yine acıkmışız. Şöyle. İnşallah ölmem. Ah. Oo, bayağı az canım kalmış. Şöyle yavaş. Allah. Evet. Şimdi yukarı doğru çıkacağım. Belki ana neyse ya, boşver. Belki demir falan bulurum. Hem orada belki beyaz ağaç da bulurum. Hem belki hayvan da bulurum. Baya öyle. Böyle kuşatacağım her yeri. Aa, alacağım. Oo, kendime bir topluluk yapacağım arkadaşlar. Ben Örümcek Adam oğlu. Şaka, Ertuğruloğlu.
Aman neyse. Ben Ertuğruloğlu Osman atıyorum. Ben geldi. Aha, buraya çıkmazsaydım keşke ya. O burada hep şeyler. A a a hayır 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 hayır. Hayır ya. Allah kahretsin. Lanet olsun. Ah. Eri? Eri? Aa. Lanet lanet lanet. Bu ne ya? Ölecektim yemin ederim ya. Ah. Yokmuş şöyle. Of. Korktum lan. Donarak ölecek. Hayırdır oğlum? Ben Ertuğruloğlu Osman. Donarak mı öleceğim? Hayırdır? Daha nerelere gideceğim? Allah. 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 O. O. İşte bu. Ah. Bu ne ya? Bana bir şey olmadı. Allah kahretsin kahretsin. Lanet olsun lanet. Ay korktum ha. Şöyle dikkat edelim yürürken. Ertuğruloğlu Osman ölmesin. Aa, buz kırdığımız su çıkıyormuş. Ha doğruymuş ha. Allah Allah. Şaka yaptım tabii ki de biliyordum. Çaktırmayın, bilmiyordum. Tabii böyle videolarını izlerken kırıyorlar, buzdan su çıkıyor. Denedim, doğruymuş. Şöyle inelim buradan. Allah, burada da bir şey yok. Hiçbir şey yok. Geziyorum. Ev yapacağız sözde bu videoda. Bu video uzayacak. Allah. Odun yok ya, beyaz odun. Ya. Şöyle direkt çıkalım buradan. Hop hop hop. Allah seni. Şöyle çıkalım. Zombi. Neredesin? Hoş gelmişsin. Sen gelene kadar öleceksin. Gelme. Gelme üstüme. Allah seni kahretsin. Allah. Acıktım ya. Şöyle fırın nerede bizim? Fırın. Hoş geldin fırın. Fırın sen olmasan ne yapacağım kardeş? Şöyle hop. Aa, buraya koyuluyordu. Bunu da koyalım. Isın ısın. Hadi. Yemek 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 isteriz diye protesto yapalım. Oo, soğuk. Şöyle ısıtalım şeyimizi de. Ellerimizi ısın. Allah. Isın ısın. Şöyle. Oo, ısın ısın. Allah. Öleceğim ya, öleceğim ya. Ye ye ye.
Oh, kendime geldim valla. Akşam oluyor arkadaşlar. Ben beyaz odun toplayacağım biraz. Bir tek toplarım yani 64 yani. Sonra gelirim. Görüşürüz o zamana kadar. Geliyorum. Dikkat edin. Şaka yaptım ya. Buraya niye girdik? Ha buradan. <laughs> Of, yok mu ya beyaz odun ya. Şuraya atlayabiliyor muyum? Allah. İyi. İyi mi? Bak sonra geliyorum az sonra. Düf düf düf. Aa, beyaz odun. Merhaba beyaz odun. Allah, çıkamadım. Şöyle toplayalım. Hoppa. Kaç tane oldu? 23 tane olmuş. Şöyle ben fidan vardı, ekeyim buraya. Diyebiliriz yani biz. Şöyle ekelim. Hop. Ondan sonra şuraya da ekelim. Devam edelim. Aa, kahverengi koyun. Uf. Evimi nereye yapsam ya? Odun bulma sıkıntı değil de evi nereye yapsam? Al, böyle ortalık bir yere yapsam iyi olur ev. Çünkü orada su falan suyun olduğu bir yere yapacağım çünkü su lazım olur bana. Hop şöyle lavın pek yardımcı olacağını pek sanmıyorum ama lazım olur mu? Olur. Şöyle 30 tane oldu. Ha koyun. Aha, yatağımızı yapacağız. Allah, şöyle şunları da toplayalım. Bir tane, iki tane daha lazım. Koyun kardeş neredesin? Seni kaybetmek istemiyorum. Sen var ya, senin sayende yatak yapacağım. MC'de galiba teşekkürler böyle deniliyor. M M M M M M M teşekkürler. Görüşürüz kanka. Teşekkürler koyun. Yardımcı oldu bana. Zombilerden akıllı yani. Bir tane daha kırmızı lazım. Şu nerede olabilir? Aa, siz nereye bakıyorsunuz kardeş? Ha, güneş de yok ki. Güneş galiba bu dağın arkası. Gördüm işte. Geliyorum kırmızı. Hızlıca şöyle çıkalım. Hoppa.
Parkur yeteneği yok. Parkur videosu da gelecek arkadaşlar. Tabi güzel like gelirse bu video hem bunun devamı gelecek. Hem de ne olacak biliyor musunuz? Ne olacak biliyor musunuz? Şey olacak. Ne olacak? Ne olacak biliyor musunuz? Parkur videosu gelecek, o kadar. Yani artistlenmeye gerek yok. Artistlenmiyorum zaten. Of, işte bu. Bunu topladığım adına atlayacağım şimdi buradan. İnşallah ölmem. Artistlik yapayım. Artistlik yaparken ölmem. Çünkü biz neyiz? K ailesiyiz. Aynen. Ben Ertuğrul oğlu Osman. Artist yapan adam. Oo. Ah, ölmedim. Kurt kurt kurda mı saldırsam ya? Böyle bir şey vardı ya. Bir reklamda gördüm. Aslı kurttur, kurt oğlu kurttur diye. Canım bir yükselsin. Gideceğim yanına, saldıracağım kurdun. Oo, artistlenme geldi ama böyle. Bekle bekle, seni keseceğim. Ona. Bayağı seni keseceğim. Bak keseceğim diyorum. Saldırsana ona. Vay, iyi misin ha? Ama seni keseceğim. Aklıma koydum. Koyduğumu da yaparım. Bekle bekle. Bekle. Az kaldı. Haydır ol. <laughs> Tek ben gidiyorum. La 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 la. Ne? Allah Allah. Koş koş. Oo, koş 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 koş. Na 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 na. Şurada yatağımızı yapalım. Na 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 na. Acıktım. <clears throat> Şeyine. Yatağımızı yapalım bari hazır buraya. Allah. Demin ne oldu ya, ne yaşadık? Anlamadım. Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Şöyle şuradan yapalım. Nerede o şey? Tahta yapalım bir tane. Yatak yapalım. Önce yünlerimizi kırmızı yapacağız. Yünlerimizi kırmızı yapmadan önce bunları şöyle çevirelim. Şöyle şuradan karda yapabiliyormuşum. Kırmızı yün yapalım. Şöyle hop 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 hop. Şöyle yaptık. Sonra yatak yatak. Allah, ne oluyor ya? Heh. Oh, yatağımızı yapıyoruz. Hayırlı olsun. Tamamdır. Yatağımızı da yaptık. Ben burada pek durmak istemiyorum. Hızlıca buradan gideceğim ben. Gidiyorum. Görüşürüz. Orman. Halk. Burada iyi bir şey yap. Köy bulsam da orada yaşasam ya. Golem kessem, demirim olsa. Ah.
O ne bir şey vardı burada hareket etti. Aa, korkuyorum ben buradan gidiyorum. Aa, korkuyorum. Demin yaşanan olaydan dolayı çok korkuyorum. Aa, ben demin buraya gelmemiş miyim? Hatta ben burada video başlatmıştım. Aa, neler oluyor ya? Ben geri gel. Aa, ne oluyor ya? Sen nereden çık? Ah. Evimizi nereye yapsak ya? Düz bir yer bulmak lazım. Düz yer, düz, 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 düz. Bu video 20 dakika mı olacak? Ne olacak ya? Aa, ben düz bir yer bulup geleceğim arkadaşlar. Evi oraya yapacağım. Görüşürüz. Geliyorum. Evet arkadaşlar, evimi yapacağım yeri buldum. Tam bura mis mis aradığım yer. Şurada su var, kum var, cam var. Cam yaparım. Cam var. Burada böyle maden yaparım falan filan. Tam aradığım yer buraya yapacağım. Şimdi hazırlayalım, böyle burayı temizleyelim. De bu. Bende kürek vardı ya. Kürek. Evet. Kürek. Sen lazım olmazsın diye düşündüm ama lazım oluyorsun. Çok teşekkürler. Ay, seni gördüm inek ha. Gördüm seni. Bekle. Sen bekle. Sen bekle, seni Allah'ına kavuşturacağım inek. Çok istiyorsun değil mi? Acık bize. Acıkıyoruz biz de yani. Biz de insanız değil mi? Yani biz de insan olduğumuz gibi insan olduğumuz için acıkıyoruz. Seni yemek istiyorum işte. Pişirip yiyeceğim. Şimdi böyle bir yer yaptım. Ben de toprak. Toprak şöyle. Dıp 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 dıp. Şöyle kapatalım buraları. Şöyle şuraları da kapatalım. Evim güzel evim olacak. Diğer videoda yapacağım evi. Şimdi bu videonun adı zaten açıklamada yazıyordur. Şeydi. Evim için yer buldum ve orayı düzleştirdim diye bir video gelmişti zaten, başlıkta öyle yazıyordur. Of, mis gibi bir yer oldu ha, var ya. Su da var. Oo. Üf, tam aradım yer ha, yemin ederim. Ya çiçekler gidin, Allah'ınızı seviyorsunuz ya. Allah'ınızı seviyorsunuz. Başka ne yapayım? Başka şöyle şuralarımı açayım ya. Şu, ne oluyor ya? Şöyle şuraları da açalım. Hop. Ruhat abone ol ha. Ruhat beğen videomu. Ruhat senin için PUBG Lite atacağım. Böyle. Ah, ineği de unutmadan şu keselim, videoda bitirelim. Gel gel, senle bitireceğim videoyu, gel. Pişt, pişt. İzleyiciler için söyleyeceğim bir şey var mı? Abone olun ve like atın arkadaşlar. Teşekkürler. Şaka şaka ben seslendirdim. Ama umarım o da öyle diyordur. Zaten öyle diyordu. İnek. Çok duygusal bir an.
Büyük sananları sevmediğim için görüşürüz, tamam mı? Şşt. Allah ısmarlık. Allah. Gitti. Gitti inekçik. Olsun. Yiyeceğiz yani. Unutmayacağım seni yerken. Bu eti yerken hep seni hatırlayacağım inkoş. Şaka şaka. Dediğim gibi işte ne dedim ben unuttum. Evet, güzel like gelirse devam gelecek. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Tavuk, seni öldürmek istemiyorum ama canım öldürmek istiyor. Çok tipsizsin. Ne oldu? Gel gel. Senin renklin yok mu? Sana yazık ha, renklin yok mu senin? Seni şöyle dokundurdum mu renkli yapmak isterdim. Ezil, ezil, ezil. Şaka şaka. Bak sana eziyet çektirmiyorum. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.